Bir ibadetin bir tane hikmeti olmaz. Sen nefis terbiyesi yapıyorsun. Sen asker gibi antrenman yapıyorsun yani. Açlığa dayanıklı, dayanabilen bir adamsın. Hayatında hiç 3 gün peş peşe aç geçirmediğin bir hayat düşün. Bir de her sene bir ay asker gibi oradasın, içtimanı veriyorsun ve bir ay boyunca hazır kıta bekliyorsun. Mesela namazı düşün hocam. Namazın vakitleri mesela. Tam bir askeri içtima. Günde 5 kere ne işin olursa olsun, nerede olursan ol, geleceksin. Çağırdığımda burada olacaksın. Tam bir askeri içtimadır aslında. Ve inanılmaz da bir nefis terbiyesi. Bazen Müslümanlar şey diyorlar işte, ben çok ona da kırılıyorum, bazı konferanslarımıza geliyor mesela. Bir çocuk girmişti. Acayip de üzülmüştüm gerçekten. Hocam diyor, biz nefsine zulmeden kullar olarak, Allah'la arası bozulmuş kullar olarak. Böyle soruya cümlesine giriyor daha. Ya dedim abi senin Allah aşkına Allah'la ne derdin var dedim ya, tamam mı? Sen 5 vakit namaz kılan bir kızsın. Yani bakıyorum şeye böyle kapalı, mütesettir. Hani zor da bir şey, kolay da bir ibadet değil gerçekten tesettür baktığında. Yani şu an mesela biz bunu 50 derecede falan çekiyoruz gerçekten. <laughs> Ya benim boyum kısaldı mesela, 3 santim falan boyum kısaldı. <laughs> 2 metre 20 santime düştü boyum. <laughs> Şimdi bakıyorum hocam öyle bir psikolojide ki ya diyorum işte namaz kılıyoruz ama kabul... Abi sen namaz kılıyorsun ya. Bu kolay bir şey değil. Gerçekten çok zor bir ibadet yani namaz kılmak. Sen 5 vakit namaz kılabilen bir insansın ve bu başka dinlerde olmayan bir yoğunlukta. Mesela bir Hristiyan dindar görüyorsun. Haftada bir ayine giderse dindar diyor adama. Sen 5 vakit namaz kılıyorsun.